Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Tıp dünyası, çeşitli hayvanların özelliklerinden yararlanarak insanlık adına önemli çalışmalar gerçekleştiriyor. İşte tıp dünyasına çalışmalarında çok fayda sağlayan hayvanlardan biri de mavi kanlı atnalı yengeci. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yengeç, mavi kanı dolayısıyla çok ender bulunuyor. Tıbbın birçok alanında kullanılan kanın litresi, on beş bin dolardan alıcı bulabiliyor. Mavi kanın mikropları tespit etme özelliği sayesinde, bilim adamları pek çok ilacın ve tıp cihazının güvenilirliğini ölçebiliyor. Ayrıca bu dört yüz elli milyon yıldır yaşadığı tespit edilen bu canlının kabuğundaki bazı maddeler, birçok ilacın ve ameliyat dikiş ipliklerinin yapımında da kullanılıyor. İlaç yapılan ortamın ve tıbbi aletlerin steril olduğundan emin olunması gerektiği gibi toksik yani zehirli olmadığından da emin olunması gerekir. İşte tam bu noktada atnalı yengeci devreye giriyor. Tıbbi malzemeler sterilliğini tespit eden test, mavi kan özütü ile yapılıyor. İnsan hayatı için çok önemli, litresi on beş bin dolar olan bu mavi kanı dünyada sadece dört laboratuvar üretiyor. Bu ilginç canlının faydaları ise bununla da bitmiyor. Kanındaki öz sayesinde kanserli hücreler de teşhis ediliyor. İlk fosil kayıtları dört yüz elli milyon yıl öncesine dayanan atnalı yengeci, günümüzde aynı şekli ile varlığını sürdüren en eski canlı. En genç atnalı yengeci fosilinin bile dinozorlardan en az yüz milyon yıl öncesine ait olduğu tespit edilmiş. Atnalı yengeci bir deniz kabuklusu olmasına rağmen, aslında bir örümcek türü. Meksika Körfezi ve Kuzey Amerika başta olmak üzere, Kuzey Atlantik kıyıları boyunca görülüyor. Kumsalda rahat yürümesini sağlayan ve bir dümen gibi hareket eden kuyruğu, son derece kompleks birleşik yapıdaki iki gözü ve tüm diğer özel yapıları ile atnalı yengeci, aşırı sıcaklığı ve tuzluluk oranını tolere edebiliyor. Bu özel canlılar yemek yemeden bir sene yaşayabiliyor. Ortalama yaşam süreleri yirmi ila kırk yıl arası. Milyonlarca yıldır varlığını sürdüren bu mucizevi mavi kanlı atnalı yengeçleri, günümüzde ise bilinçsiz avlanma nedeni ile nesli tükenmekte olan canlılar arasında yer alıyor. Bu ve bu tarz haberlerden, anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.